E, serum setleme işlemimize başlamadan önce e, ellerimizi tekniğe uygun olarak yıkıyoruz veya gerekirse e, eldiven kullanıyoruz. Daha sonra işlemimize başlıyoruz. İşleme başlamadan önce yine malzemelerimizin, serumumuzun ve setimizin son kullanma tarihlerini üzerlerinde yazıyor zaten. Kontrol ediyoruz serumumuzun ve yine setimizin kontrol ettik. Daha sonra işlemimize başlıyoruz ve malzemelerimizin açık olmamasına, serumun değil setimizin açık olmamasına dikkat ediyoruz. Bunları kapalı varsayıyoruz. Setinden çıkarıyoruz. Yine aynı şekilde e, setimizi. Setimiz iki uç kısımdan oluşuyor. Bunların biri e, seruma gelecek kısım ve damar yolu kısmı. Ve serumumuzu takmadan önce e, kapatıyoruz setimizi ki boşuna gitmesin açık kısımdaysa. Daha sonra setimizi sabitliyoruz. Kapağını açıyoruz. Setledik. Hava kalmaması için şu şekilde yarım gelecek şekilde dolduruyoruz ve e, setimizin havasını alıyoruz. Klempini açarak hava gelene kadar şu an kapattık ve işlemimizi sonlandırıyoruz.
Değil mi?